Coming like a Hellcat. Hellcat.
Merhaba sevgili Feyyaz Garaj'da izleyicileri. Bugün Maltepe'de bulunan Fiat Medos'tayız. Fiat Egea'yı alacağız. Bakalım nasıl bir araçmış. Sizler için test edeceğim. Feyyaz Garaj'da başlıyor.
Coming like a Hellcat.
Evet Feyyaz Garaj'da izleyicileri, Maltepe sahile geldik. Fiat Medos'tan aracımızı aldık. Bakalım Fiat Egea ezberleri bozabilecek mi? Ezber bozan reklamlarda her zaman bunu söylüyor. Feyyaz Garaj'da da bugün Fiat Egea var. Feyyaz Garaj'da tekrardan başlıyor.
Like a Hellcat.
Evet, aracın bir İtalyan aracı olması tasarımının çok iyi olduğunun göstergesi. Tasarımına dikkat edecek olursak modaya uymuş diyebiliriz. Farların panjura doğru incelmesi sert, sportif bir, agresif bir imaj kattığını söyleyebilirim. Ayrıca e, Linea'da da evet bir panjur vardı, bir güzel bir şey dedi ama burada bal peteği tarzında daha e, kaslı bir yapısı da olduğunu söyleyebilirim. Aracın sis farları çamurluğa yakın tarafta yapılmış ve görüş açısı bakımından daha güzel olduğunu söylüyorlar. Aracın ön tarafında ise dikkatimi fazla da çeken bir şey kaputtaki çizgi. Bu kaslı görüntü araca iki çizgisi üst tarafa doğru kaputun gelmiş ve aracın arka tarafında ise tam tersi bir vaziyette. Tavanda ise alta doğru e, inmiş. Burada bunu görüyoruz. Aslında bu da bana biraz Ford Mustang'i anlattı. E, daha kaslı bir yapısı gösterdiğini. Bu çağrışım yapması bile Fiat için bence çok güzel bir deneyim, güzel bir tasarım diyebilirim sizlere. Ayrıca panjurun altında bulunan krom çizgi ise araca gayet sportif bir etki yarattığını söyleyebilirim. Aracın yavaş yavaş yan profilini size göstermek istiyorum. Ee, ilk gözümüze çarpan tabii ki de jantları. Yeni bir akım başladı jantlarda çift renk olarak. Ee, hem parlak siyah ve gri'nin olması e, bence güzel bir tasarım olmuş. beş bijon, bunu söylemek istiyorum sizlere. Aracın yan tarafına geldiğimde aynada bir sinyal olsa daha güzel olabilirdi belirginlik açısından. Tasarım olarak evet güzel bir araç dedim. Bunu bana kanıtlayan da yandaki kordon çizgileri çok Fazlaca benim gözüme çarpıyor ve güzel tasarlanmış. Yan taraftan devam ediyorum. Ee, krom bir kapı açma kolu bizim dikkatimizi çekiyor ve kapılarda camların altında tekrar bunlarla beraber entegre edilmiş bir krom kapı çıtaları da görüyoruz. Evet, şu anda aracın yan profilindeyiz. Sonradan yapma bir sedan araç olmadığı için bagajı gayet güzel tasarlandığını sizlere söyleyebilirim. Şimdi de Egea'nın arka tarafındayız. Linea'ya göre kıyaslamak istiyorum sizlere. Linea'da da bu çeşitte makyajlı kasasında e, bir çıta vardı. Bu çıta daha kısa kalıyordu. Bu sefer farlarla beraber birleştirilmiş. Farlar ise daha güzel bir dizayna, tasarıma kavuşmuş diyebilirim. Aracın güzel olan özelliklerinden bir tanesi de bagaj hacmi. E, Linea'da beş yüz litre, tanıyanlar için fazlaca Linea kelimesini söylüyorum. beş yüz litre olan bagaj hacmi Egea'da beş yüz yirmi litreye ulaşmış diyebiliriz sizlere. Evet, size beş yüz yirmi litre söyledim. Gerçekten bu araca göre çok mükemmel bir bagaj hacmi. Elim uzanmıyor, sonuna gitmiyor uzun boylu birisi olmama rağmen. Ve istepne de buraya konumlandırılmış. Diğer araçlarda ulaşması zor fakat gayet kolay bir şekilde ulaşılabiliyor. Evet, şimdi de Egea'nın arka koltuğundayız. Burada ilk bizi karşılayan şey bir kolçağın olması. Gayet güzel, portatif bir şekilde duruyor diyebilirim. Ee, uzun boylu olduğumu daha önceki videolarda da söyledim. Baş ve diz mesafesi gayet güzel. Ee, üst tarafta da dik durduğum zaman güzel bir baş boşluğu var. Diz tarafıma gelecek olursak, şoför de biraz uzun boylu olduğunu düşündüğüm zaman, geriye aldığımız zaman bile gayet rahat bir şekilde oturabiliyorum. Şöyle göstereyim size. Gayet rahatım. Bu tarafa da gelecek olursak Piano Black siyah bir kaplama var. Kapı kolunu da gri yapmışlar. Gayet güzel. İç koltuklarıyla da aynı renk. Güzel bir bütünlük sağladığını söyleyebilirim arka tarafından da. Evet, Egea'nın şimdi de geldik sürücü koltuğuna. Anahtar tasarımı değişmiş Fiat'a göre. Bu gayet güzel. Ee, aslında anlatılacak çok fazla şey var ve kamerayı ben almak istiyorum. Benim gözümden görmenizi istiyorum ve kameraman arkadaşımdan kamerayı rica ediyorum. Şöyle kamerayı aldığımı görüyorsunuz. Netliği ayarladım. Ee, şu anda benim gözümle görüyorsunuz içeriği. İlk olarak aklınıza teyp multimedya ekranı geldiğini size söyleyebilirim. Ama Fiat'ın aslında ben viteslerini beğenmezdim daha önce tasarımını. Bu şu anda vites tasarımı gayet güzel olmuş. Bunu söyleyebilirim sizlere. Ee, direksiyona gelecek olursak Fiat'ın direksiyonu davul bir direksiyona yapılmış. Bu sefer orta tarafı e, daha şişik bir direksiyon. Ee, çeşitli Tuşlar ile şöyle netlediğim zaman daha iyi göreceksiniz. Cruise kontrolü var. Sesle alakalı, telefonlarla alakalı tuşlar var. Hemen sol tarafımızda ise far ayarlarını görebiliyorsunuz. Burada. Ee, kadranımız Fiat'ın evet genel olarak kullandığı kadrana yakın ama daha da e, güzelleştirilmiş diyebilirim sizlere. Tekrar ana konsola gelecek olursak, evet, bir dokunmatik ekran bizi karşılıyor. Bu dokunmatik ekranın aslında e, biraz daha büyük olabileceğini düşünebilirsiniz sizler. Ama bana göre gayet güzel, kolay, en azından kolay yapılmış bu şekilde navigasyonu. Ses açması burada, değiştirme tuşları orada, ayar tuşları. Kolay kullanımı olacağı için de sizi rahatsız etmiyor. Evet, biraz emsallerine göre küçük size diyebilirim. Alt tarafa da gelecek olursak eğer, böyle bir gri renkte bir şerit yapılmış torpidoya. Bu torpido aslında Citroen grubunda da buna benzer bir şey vardı ama bence gayet başarılı olmuş. Biraz daha uzağa alıyorum kamerayı. Gayet güzel olduğunu size söyleyebilirim. Malzeme kalitesine gelecek olursak elim içine göçüyor, yani kaliteli bir plastik kullanılmış, bunu söylemeliyim size. E, vitesin hemen önünde şöyle yakınlaştırdığım zaman e, bir U S B A U X girişi var. İşte çakmaklığımız burada mevcut. Tuşlara gelecek olursam gerçekten çok güzel bir şekilde dönüyorlar. Şöyle yapayım. Bu klimasını. E, bardaklıklarımız hemen alt kısımda, onu göstereyim size ve bir kolçağımız mevcut burada. Bu ileri ve geri gidebiliyor. Bu da gayet güzel olmuş. Yan kapı tarafına da gelecek olursam sizlere. Tuşlar bu tarafta, bir cebimiz tekrar burada ve piyano bilek kaplamalar tekrardan devam ediyor. Evet, tekrardan aracın içindeyiz. Kolçağın derinliğinden size bahsetmek istiyorum. Şöyle elimi soktuğum zaman diğer dirseğime az bir mesafe var, onu söyleyebilirim. Burada da tekrar bir e, göz var. Böyle ileri geri gittiğini zaten söyledim. Şimdi aracı çalıştırıyoruz. Benzinli bir araç aldık. Bakalım. İçeri çok fazla kapı açık olmasına rağmen ses vermediğini söyleyebilirim. Burada da geri vitese taktığımız zaman bir geri görüş kameramız var. Onu da hemen sizlere göstermek istiyorum. Evet, vitesi geriye taktığım zaman direkt devreye geri görüş kamerası giriyor. Siz de görüyorsunuz. Gayet güzel. Evet, Egea tasarım konusunda ödül aldı. Ee, tekrar bize farklı donanımlar suluyor. Ee, burada görmüş olduğunuz bir tane tuş var. Bu tuş da daha güzel, konforlu bir yolculuk sağlamak için belinizde oluşan boşluğu dolduruyor diyebilirim. Kontak açılması gerekiyor. Bu şekilde bastığım zaman gayet, evet, bel boşluğunu doldurduğunu söyleyebilirim. Koltuklarına da gelecek olursam gayet güzel, konforlu bir koltukları var. Yan tarafları beni sarıyor. Bunu da eklemek istiyorum.
Evet, Egea ile şimdi yola çıktık. Otomatik vites yüz on beygir bir araç ve ortalama e, klimamız da açık. sekiz e, litre gibi bir e, yakıt tüketimimiz var. Şehir içi olmasına rağmen, bence benzinli yüz on beygir olmasına rağmen güzel bir yakıt ortalaması diyebilirim. Şimdi e, bir tümseye gireceğiz. Bakalım süspansiyon sistemleri nasıl? Onu test edeceğiz. Biraz sert. Evet, bir sekme, kötü bir şey olduğunu söylemem. Tekrar e, giriyoruz tümseye. Gayet evet güzel, konforlu diyebilirim. Şimdi vites geçişlerine bakacağız. Evet, vites geçti ama çok fazla anlaşılmıyor. Gayet güzel. Direksiyon hassasiyetine değinmek istiyorum tekrardan. Şöyle bir virajı döndüğümüz zaman çok yumuşak değil, çok sert de değil. Gayet benim hoşuma gitti. Gayet tatlı bir kullanım var. Bunu söylemek istiyorum sizlere. Ee, içeriye fazla ses vermiyor yalıtım ses. Yalıtımı da güzel. Ee, kimi insanlar sevmeyebilir ama yalıtımı da güzel olmuş. Aynaların büyüklüğünden bahsetmek istiyorum size. Gayet e, güzel tasarlanmış. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Birazcık ara hızlanması, klimamız açık olduğu için bilmiyorum. Birazcık daha iyi olabilirdi hızlanması. Biraz daha şimdi bakıyoruz. Gayet güzel. elliyi gördük. Şu anda frene basmam gerekiyor. Bence gayet güzel. Bir de performans sağlıyor bize diyebilirim bu konuda. Fiat tekrar bir tümsekten geçeceğiz. Güzel yani, süspansiyon sistemi güzel. Aracın kötü olan bir tek özelliği var bana göre. Arkaları dört tekerinde disk olması bence öyle olması gerekirdi. Kampon olması kötü diyebilirim. Şimdi manuel aldım aracımızı. İkinci vitesteydik. bire aldım. Gayet evet hızlanması. Vitesi değiştirdim. Evet, güzel bir şekilde vites geçişleri de var. Bunu söyleyebilirim size. İkinci vitesteyim şu anda. elli. Gayet güzel hızlanıyor. altı bin devir. Ve devam ediyorum. Gayet yakışıklı ve frene bastığım zaman da güzel bir geçiş bana gösterdi. Freni de gayet güzel. Ee, bir direksiyon kıracağım şimdi. Sarsma yok. Tekrar manuel, manuel aldım. Evet, ikinci viteste olmama rağmen düşük devirdeydim. Güzel kavradı. Tekrardan basıyorum. Şu an iki bin devirdeyim ikinci vites. otuzda gidiyorum. Gayet beni tatmin etti diyebilirim. Tekrardan şimdi otomatiğe aldım aracımızı. Bence e, güzel bir kullanımı var Egea'nın. Çok zevkli diyebilirim size. Motor sesi de güzel geliyor. Ve e, şanzımanında bir gecikmesi yok. Benim için asıl önemli olan o. Bir gecikme yok. E, bastığınız zaman tepkisi tekrar güzel. Üçüncü vitesteyiz. iki, bir yapıyorum. Tümsekten geçeceğim. Şimdi gaza basıyorum.
dört bin beş bin devirde vites attım. elli, beş bin devir bir daha üç, yetmişe çıktık. üç bin devirde tekrar frene bastım. Otomatiğe aldım tekrar aracımı. Fren sistemi ve performans konusu da benden. Yalnız bir altı e, benzinli yüz on beygir kullandığımız araç. Gayet güzel. Tekrardan ikinci viteste başlıyorum. Düşük devirden üç. Gayet başarılı bu konuda. Şimdi böyle direksiyon kırdığım zaman da evet beni tatmin etti. Bunu size rahatlıkla söyleyebilirim. Egea sürüş olarak gayet güzel. Bir güzel yanı da elektrikli el freni yapmamış olmaları. Normal bildiğimiz çekmeli bir el freni var. Bu da tasarım olarak evet kendisini bence kanıtlayacak ve Türkiye pazarında tutulacak bir araba olduğunu kesinlikle düşünüyorum. İkinci el piyasasında da sizi zarar etmeyeceğini kesinlikle düşünüyorum.
Coming like a Hellcat. Hellcat.
Evet Feyyaz Garaj'da izleyicileri, Fiat Egea ile bugün beraberdik. Nasıl bir araç olduğunu sizlere tanıtmaya çalıştım. Bana göre gayet güzel bir araba. bir altı benzinli performansını ve tam otomatikinin geçişlerini, vites geçişlerini çok beğendiğimi sizlere söyleyebilirim.
Coming like a Hellcat.
Fiat Medos'a da çok teşekkürlerimizi iletiyorum bize aracı verdikleri için. Başka bir Feyyaz Garaj'da programında görüşmek üzere. Unutmadan kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Like.